Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere YouTube'la ilgili para kazanmayla alakalı bir video düşündüm. Arkadaşımın kanalı 6-7 aydır kazançları düşük diye video yüklemedi ve para kazanması kapatıldı. Sizlerden ricam, para kazanmanız açıksa eğer, bakın para kazanmanız açıksa eğer mutlaka ama mutlaka ayda bir defa olsun bir Reels videosu, bir gönderi, bir paylaşım, bir şeyler yapın kanalınızda mutlaka. Para kazanmanız kapatılmasın. Çünkü şartlar değişti. Yani ilk bir aydan sonra ilk bir sıkıntı olursa, para kazanmanız durursa bir ay sonra başvuru yapabiliyorsunuz. Ama ondan sonra tekrar bazı sıkıntılar olursa, para kazanmanız durursa 2-3 ay sonra başvuru yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Kanalınızı heba etmeyin. Az çok demeyin. Uğraşın, emek edin. Bir gün gelir bir yerlere gelirsiniz belki. Bunlar nasip işidir. Emek edin. Emek etmeden de bir şey olmuyor. Bilginiz olsun. Yani bir şeyler yapın. Çekecek olduğunuz videolar genellikle İngilizce bir şeyler yapabiliyorsanız daha iyi olur. Videoma like atmayı unutmayınız. Video yüklemeyi unutmayınız.